Rüyada fare yakalamak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında fare yakaladığını gören kişinin bir kadını bir yerde oyuna getirerek ondan faydalanacağına işaret eder.
Rüya tabirleri,
Bazı yorumculara göre fare yakalamak, size kötülük yapmayı amaçlayan ve arkanızdan işler çeviren kötü niyetli bir insanı mağlup etmeye, ondan gelecek tüm zararları savmaya veya o kişiye karşı uyanık davranıp her türlü eylemini boşa çıkartmaya işarettir.
Rüya yorumu, rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı
Bazı alimlere göre ise fare yakalamak, çevresindeki yararsız insanlardan kurtulmaya, boş işleri bırakmaya ve her anlamda
rüyalarınız ve siz. Rüyalar gerçek midir?
doğru yolu bulup takva ehli olmaya delalet etmektedir.
Görülen her rüyanın cevabı.
Rüyada fare yakalamak, rüya yorumuna, videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz rüyanın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.